Ürdün Pazar günü Orta Doğu'daki mültecilere ve ilgili Birleşmiş Milletler kuruluşlarına verilen uluslararası destekteki gözle görülür azalmaya karşı uyardı. Ürdün Dışişleri Bakanı Ayman Safadi bu uyarısını Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri Filippo Grandi ile Amman'da yaptığı mültecilere düzgün bir yaşam sağlamak ve ev sahibi ülkelerin onlara ev sahipliği yapma yükünü omuzlamalarına yardımcı olmak için ortak eylemin hayata geçirilmesi gerektiğini vurguladığı bir görüşmede dile getirdi. Ürdün Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Safadi, Ürdün'de yaşayan ve sadece %10'u mülteci kamplarında kalan yaklaşık 1,3 milyon Suriyeliye gerekli hizmetleri sunmak için Ürdün ile Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği arasındaki güvenilir ortaklığı övdü. Safadi, UNHCR'ın mültecilere destek verilmesinde ve onların davalarının uluslararası gündemde tutulmasının sağlanmasında oynadığı rolün de altını çizdi. İki taraf mültecilere yönelik uluslararası destek sağlaması için çabaların yoğunlaştırılması konusunda anlaşmaya vardı. Birleşmiş Milletler yetkilisi de Ürdün'ün Suriyeli mültecilere ev sahipliği yapılması ve gerekli sağlık ve eğitim hizmetlerinin sunulmasında oynadığı rolü övdü. Ürdün'ün resmi haber ajansı Petra, Pazar günü Ürdün Başbakanı Bişar Kavaşe'nin ve Grandi ile görüşerek Ürdün ile Suriyeli mültecilere insani ve destek yardımında bulunan Birleşmiş Milletler Kuruluşları arasında işbirliği imkanlarını ele aldığını bildirdi. Ürdün Kraliyet Divanı'ndan yapılan bir açıklamaya göre Ürdün Kralı 2. Abdullah da Grandi'yi kabul etti ve görüşmede küresel gıda güvenilirliğine ilişkin mevcut güçlükler düşünüldüğünde uluslararası toplumun mültecilere ev sahipliği yapan ülkelere karşı sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiğinin altını çizdi. XİNHUA Haber Ajansı muhabirleri Amman'dan bildiriyor.